Kul. 5 surenin başına kul var. Surelerin başına 5 kul. Niye? O surenin muhtevasına baksan yaşamak yeterli değildir. Söyleyeceğin, ders vereceğin, anlatacaksın, yazacaksın, konferans vereceksin, kitaplarla, konferanslarla, derslerle, bu hepsi kuldur. Sen kul yapmazsan Allah'a kulluk yapmamış olursun. Senin Allah'a kul olman için kul demen lazım. Yaşaman lazım. Evet. Kur'an'da 332 kere kul geçer dedim. Hepsi de önemli noktalara parmak basar. Muhtevasına, medhulune bakın. Kulun mekulu ne? Hepsi önemli noktalar. Kur'an'ın tüm kelimeleri maksuttur. An Ebi Hureyre radıyallahu